Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Bize bu heyecanı, bu duyguyu tattırdığı için. Tabii düğün yapamadığımız için. Yani devletimizden de Allah razı olsun. Bu organizasyonu yapan herkese sağ olun, teşekkür ederim. Çok mutluyuz ya. Çocuğumuz sevindi, biz sevindik. Diyeceğim fazla bir şey yok yani.
Evladınız kaç yaşında?
6 aylık en küçük sünnet üyesi. İyi ya, şu an mutluyuz yani. Böyle bir şey organizasyon yaptılar için.
Kaç evladınız var sizin?
3.
3 evladınız var, en küçüğü.
Evet, 2 oğlan bir kız. Adile gel, gel sen.